İyi akşamlar. Ben Mustafa Usta, göçükçü Mustafa Usta. Son zamanlarda bakıyorum, bizim markamızı kullanan arkadaşların sayısı çok hızlı bir şekilde artıyor. Nereye gitseniz, nereye baksanız mutlaka bir yerde bir göçükçü yazısını görüyorsunuz. Bunlar biz bu işe başladıktan sonra daha çok bize gülen arkadaşlarımız. Yani ilk önce onu söyleyeyim. Ve birçoğunun da kendi arabası dahil kendi işlerini yaptığımız arkadaşlarımız bazı maddi beklentilerden veya işte gelecek kaygılarından dolayı bizim markamızı kullanmaya karar vermişler. Kendilerini ilk önce markamızı kullandıkları için kutluyorum. Yani hoş olmasa da kutluyoruz artık, diyecek bir şey yok. Yalnız son zamanda bir Adana'da bir de Mersin'de bir arkadaşlarımız, iki arkadaşımız işte bir numara veya işte bir numara onarım merkezi veya bir numara göçükçü gibi falan yazılar yazıyorlar. Şimdi ben arkadaşlara gülüyorum artık. Çünkü daha birkaç ay içerisinde bu işi bu kadar öğrenip de bir numara olmayı iddia etmeleri gerçekten takdire şayan bir durum. Yani birkaç ay içerisinde işi hem öğrenip hem de bir numara olmak gerçekten takdir edilmesi gereken bir konu. O konuda arkadaşları kutluyorum. Yalnız şunu söylüyorum. Yani eğer siz gerçekten o göçükçü yazanlardan vazgeçtik zaten. O bir numara yazan arkadaşlarımız veya bir numara onarım merkezi yazan arkadaşlarımızla şu teklifimiz var. Teklifim var. Şöyle yapalım. Avrupa'da ben bunu yani Amerika'da internetten oradan buradan defalarca gördük. Değişik böyle yarışmalar, değişik kapışmalar veya işte şeyler, yarışmalar düzenleniyor. Bir örneği şu. Buradan bir merkez oluşturup ağırlık merkezi, buradaki ağırlığı şuraya vurmak. Buraya vurduğum zaman burada oluşacak hasar bu kapıyla öbür kapıda ortalama aynıdır. Bunun birini siz yaparsınız eğer yapabilirseniz. Birini ben yaparım. Hatta şöyle yapabiliriz. Yani bir hasarı iki kişi veya üç kişi yapabilirsiniz. Diğerini ben yaparım. Bakarız. Baktırırız. Sizin de tanıdığınız varsa onlar bakar ya da taraflı birkaç kişi buluruz. Hangisinin daha iyi olduğuna karar verirler. O zaman deriz ki gerçekten bu arkadaşımız daha iyi yaparsa bükemediğinin eli bükeceksin, öpeceksin diyorlar ya. Biz de eğer o elleri bükemezsek, eğer daha iyi değilsek biz de öperiz. Ama ben onlara elimi öptürmem. Bu şekilde bir teklifim var arkadaşlara. Eğer cesaretleri varsa veya böyle bir şey düşünürlerse iş yerim belli. Mersin'de Çetinkaya geçince sağda ana yolun üstünde GMK bulvarında gelsinler, desinler ki arkadaşım ben seninle böyle bir şey yapabilirim. Biz de böyle bir şey yapalım. Burada Kendilerini zora sokmamak için söylüyorum. Ben kendi arabamdan veya kendi eşim arabasından, kendime ait bir arabada bunu yapılmasını sağlarım ki hem arkadaşlar mağdur olmasın hem de başka bir sıkıntı oluşmasın diye. Bekliyorum. İyi günler diliyorum. Ayrıca